Merhaba gençler, bugün efsane bir e, G F X tarzı bir uygulama tanıtacağım gençler. Grafikleri bu şekilde yapıyor ve gerçekten efsane bir uygulama arkadaşlar. Ve bu şekilde ve bunu biraz daha yükseltebiliyorsunuz. Bunun ayarını kendiniz yapabiliyorsunuz gençler. Gerçekten mükemmel bir uygulama. Bana sebebi değil. Çünkü ben bunu bizzat paralı hesabımda kullandım.
Havadan bakışı mükemmel, mükemmel. Oynayışı etkisi olmuyor sonuçta, yani adamı yine görebiliyorsunuz. Yine render aynı şekilde, oyunun varsayılan render'ı. Sadece grafikler bu şekilde, yani bu da oynayışınızı etki etmez. F P S'inizi arttırır, daha iyi adam vurursunuz. Aga çok güzel değil mi? Mükemmel. Bence güzel, ben sevdim. Ben bu şekilde rank bile kasarım. Ben bu şekilde rank bile kasarım kanka. Oğlum sanki çizgi filmin içindesin lan, bu ne? <laughs>
üç x'te bu şekilde gözüküyor gençler. Ortasındaki şey yok. E, tam nokta yok yani.
Oğlum sıfır kasma çok iyi lan. Üf, ben böyle oynarım. Ban riski yok gençler, bizzat ben kullanıyorum. Adam da geldi, bu adamı öldürelim. Yani oynayışa bir etkisi oluyor mu? Oluyor. Ne? Oynayışınızı iyileştiriyor. Aga çok iyi değil mi? Aga ekran kaydındayım bir de. Aga düşünün artık bak. Gerçekten mükemmel. Gerçekten mükemmel.
Aga, aga config efsane gençler. Bence bir like hak ediyor. Bak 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 bak. dört x bu şekilde gözüküyor. Yani beğenmeyebilirsiniz fakat e, anca yani bu kadar olabiliyor. Anca yani bu, bu kasmasın diye arkadaşlar ben elimden geleni yapıyorum. Lütfen bir like fazla görmeyin.
Neyse gençler, bugünlük benden bu kadardı. Ee, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay. Gençler, öncelikle açıklama kısmından verdiğim uygulamayı indirip kurduktan sonra karşınıza böyle bir ekran geliyor. Sonra bütün tiklere basıyoruz gençler. Ee, sonra install seçeneğine basıyoruz. Install seçeneğine bastıktan sonra cihazımız kendini yeniden başlatıyor. Hiç korkmanıza gerek yok. Uygulama kendisini kurduğu için e, yeniden başlatıyor arkadaşlar. Şimdi ben yeniden başlatıp geliyorum. Gençler, kurduktan sonra karşımıza bir menü geliyor. Oradan P U B G Mobile Lite'ı seçiyoruz. Sonra buradan Enable Custom Settings for App'yi işaretliyoruz, onaylıyoruz. Sonra buradan Textures'e giriyoruz. Sonra buradan Downscale Textures'e giriyoruz. Sonra buradan Limit to bir bire bir yapıyoruz. Şimdi sırada oyunumuza girmek kaldı. İşlem bu kadar gençler.